Diyarbakır'ın Yenişehir ilçesinde iki otomobilin çarpıştığı kazada ikisi çocuk, yedi kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Merkez Yenişehir ilçesi Aziziye Mahallesi Toki birinci Cadde'de M T idaresindeki V S B idaresindeki otomobiller kavşakta çarpıştı. Kazada ikisi çocuk, yedi kişi yaralandı. Kazanın yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesiyle olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde ilk müdahalenin ardından Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile Selahattin Eyyubi Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.